Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Çiçeklerin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizi bu güzellikle karşılamak istedim. Evet, bu uyku yoncası. Çok güzel değil mi? Evet, bu geceleri uyuyan, gündüzleri uyanan bir çiçeğimiz. Yaprağı çok güzel, rengi çok güzel olan bir tür. Arkadaşlar bu coştukça coşan, yerini sevdiğinde mükemmel bir renk alan çok güzel bir çiçek. Sadece yaprakları hoşuma gidiyor. Bunun çiçekleri şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada yeni açanlar da var ama şurada hafif böyle mor mor açıyor. Geçmiş olanlar da var ama bunları ben kestim. Yeni açacaklar da var ama çiçeklerini çok beğenmiyorum. Ama şu yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Avucumun içi büyüklüğü kadar yani. Bu dışarıda da olabilen bir tür. Yerini sevdiğinde yarı gölgeli yerlerde de çok güzel büyüyor. Bu soğanı olan, dibinde soğanı olan bir tür. Bunun toprağa dikip orada soğanını yetiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu suyu seviyor. Yani suyu seviyor derken bu çok da suya boğmamak gerekiyor. Bakın dibinde de filizlerini görebiliyorsunuz. Evet. Büyük saksıya dikilse daha güzel oluyor ve coşuyor. Bakın karşıdan da göstermek istiyorum size. Gördünüz mü? Çok hoş. Çok güzel. Rengi harika. Çok güneş değil, perde arkasından aydınlık bir ortamda güneş alırsa çok seviyor. Toprağı da bahçe toprağına hafif humuslu olursa, yani gübreli toprak, geçirgen toprak olursa daha da güzel olur. Bahçe toprağına da dikilebilir aslında. Ya işte çok da nazlı bir tür değil aslında bu uyku yoncası. Ben bunu çok seviyorum. Çok harika. Bakın şunun güzelliğine. İçinde çizgileri var. Böyle değişik. Rengi mor.
<laughs> Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum da yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bayağı bir haftadır falan size video atamadım. İnşallah yeni dikimlerim olacak. Diğer çiçeklerimi de atmayı düşünüyorum. Bayağı bir yoğun çalışıyorum çünkü. Benim diğer bir işim de var. Tasarımcı olarak çalıştığım için takı tasarımcısıyım aynı zamanda. Diğer kanalımda takip ederseniz sevinirim. Diğer kanalımın ismi de Elvan Günaydın. Instagram hesabım da var. Ona da bakarsanız sevinirim. Elvan Dancing diye Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Onun için çok yoğun çalışıyorum. Videolarım gecikebilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Haliyle iki çocuğum var. Biri okula gidiyor, ortaokula. Birisi küçük, daha 2,5 yaşında. Evimin işleri <laughs> dolayısıyla çok yoğun geçiyor günüm. Haliyle yetişemiyorum. Anne olanlar da bilir. Onun için elimden geldiği kadar sizlere video çekmeyi istiyorum. Tabii ki çiçeklerimin bakımı konusunda da video atmak istiyorum. Ekim dikim de yapmak istiyorum. Bilgilendirmek de istiyorum. Fakat desteklerinizi de bekliyorum bu arada. Beni desteklerseniz daha çok memnun edersiniz. Mutlu olurum. Onun için desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Gerçekten sizleri nasıl desem, sizlerin desteğine gerçekten ihtiyacım var. Ne kadar beni takip ederseniz, yorum yaparsanız bu videoların gerisi ve devamı o kadar çok gelir. Onun için muhakkak abone olmayı unutmayın derim. Evet, bu güzellik karşısında daha başka ne denir? Bakın, bakın arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine bir bakın. Şunun tatlılığına bir bakın, bakın. Şöyle yukarıdan da çekeyim size. Bakın. Bakın çok hoş, çok güzel, çok harika.
Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bunun bakımı böyle. Çok nazlı bir bitki değil. Ortamını sevdiği sürece büyüyen bir tür uyku yoncası. 2-3 güne bir sulama yaparsanız daha çabuk büyüyor. Soğanlı bir bitki dedik. Ara ara soğanlarını ayırırsanız çoğaltabilirsiniz. Böyle perdenin arkasında güneş görüyor benim bu uyku yoncası. İşte çoğaltması da çok basit. Kendi soğanlarını veriyor dedim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.